Buraya nasıl geldim? Dışarıdaydım.
Sen bu sınavda başarısız oldun evlat.
Nasıl yani? Şuna bak. Lambayı almayı başardım. Gördün?
Ama unuttuğun bir şey var delikanlı. Lamba sadece bir kişi tarafından alınabilir. Onun da iyi niyetli olması gerekir ama sen iyi bir insan değilsin. Sen hırsızın tekisin evlat.
Ama ben bu altın parayı bilerek almadım ki.
İster bilerek ister bilmeyerek bu bir hırsızlıktır. Sen bir hırsızsın evlat. Hırsızlık yaptığın için de cezalandırılacaksın. Artık bu mağaranın kapısı bir daha asla açılmayacak sana.
Alaaddin, bu genç yaşta ölmen mümkün değil.
Nedense bugün çok gerginim. Alaaddin neredesin oğlum? Bir an önce evine gel.
Ya bu mağaradan hiç çıkamazsam ne olacak? Sonsuza kadar burada mı kalacağım yoksa?
Bu çocuğun bu sihirli lambayı hak etmediğini biliyordum. Hislerim doğruymuş. Belki de onu mağaraya girmeden önce durdurmalıydım. En azından bu masum çocuk hayatını kaybetmemiş olacaktı.
Annem için yaşadım, onun için de ölürüm. Ama bu lamba... Benim annemle ilgili çok hayalim vardı.
Çok yaşa Kraliçe Ruhsar! Çok yaşa Kraliçe Ruhsar!
Hayallerim de benimle bu mağarada yok olup gidecek. Annemle bir daha görüşemeyecek miyim yani? Ona bir daha sarılamayacak mıyım? Onun gülüşünü duyamayacak mıyım? Gözyaşlarını silemeyecek miyim? Lütfen beni affet anne. Önce babam seni terk etti. Şimdi de ben. Evden çıkarken anneme bir haber bile vermedim. Ama bugün sevgili annemi bir daha göremeden öleceğim. İyi de şimdi onunla kim ilgilenecek?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.